Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek beşlisi. Bizi üç noktada uyarıyor kartımız. Birincisi, kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Bu yüzden karşınızdaki kişi ya da kişilere net bir şekilde kendinizi kanıtladığınızdan emin olun ki çok rekabetli bir haftaya gireceksiniz. Bunu baştan söyleyeyim. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Bu yüzden geri dönüp özür dilemeniz gerekiyorsa özür dileyin arkadaşlar. Bu ikincisi ve üçüncüsü en önemlisi. Yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden emin olmanız gerekiyor ki aslında bitirmişsiniz ama alışkanlıklar ya da yaşanmışlıklar var. Bunlardan kurtulamadınız. Kendinize yeni bir sayfa açarsanız en iyisini yaparsanız yapar, yapmış olursunuz arkadaşlar. Bunu da açık ve net söyleyeyim Balık Burcu arkadaşlarım. Manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değilsiniz. Kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Dış dünyayla bağlantılarınızı koparmış durumdasınız. Bunu kendinize yapmayın. Ermiş kartı çünkü bunu size söylüyor. Fenerin içindeki yıldız bilgeliğin işaretidir. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda sadece ve sadece iç sesinizi dinleyerek hareket ediyorsunuz. Eşiniz, dostunuz, ahbabınız, kimseyi dinlemeden kendi kararlarınızı kendiniz veriyorsunuz. Kendi doktorunuz kendiniz oluyorsunuz. Kendi yolunuzu kendiniz aydınlatıyorsunuz. Özellikle açığa çıkaramadığınız duyguları lütfen bastırmayın. Aklınızdaki kişiyle, platonik düşündüğünüz kişiyle gidip bir an önce konuşmanız gerekiyor. E, partnerinize karşı, eşinize karşı da ne hissediyorsanız öfkenizi, kırgınlığınızı, sevginizi gösterin arkadaşlar. Çünkü manevi gücünüzü kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Bunun için de içinizden gelen sesi dinlemeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Kılıç Kralı. Mücadelemizi verdik, savaşımızı verdik ama kazanan biz olduk. Sonunda tahtımıza oturduk, elimizde kılıcımız. Bundan sonrası için nerede nasıl hareket ederim diye çok iyi bir gözlemleme yapıyoruz. Özellikle iş hayatımızda ne istersek olacak ve bu konum sahibi, otorite sahibi biri tarafından gerçekleşecek. Ee, çalışmıyorsak yeni bir iş, Yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi ne istiyorsak böyle tereyağdan kıl çeker gibi gerçekleşecek arkadaşlar. Konum sahibi biri tarafından gerçekleşecek bu dediklerimiz. Bu yüzden bütün oklar size çevrilecek. Siz ekstra kendinizi kanıtlamak zorunda kalabilirsiniz. Rekabetli bir hafta olacak. Ama sonunda kazanan siz olacaksınız. Ee, bunu da sakın unutmayın. Bu yüzden içinizden gelen sesi sonuna kadar dinleyin. Bir de aklınızdaki kişi olsun, partneriniz olsun size karşı e, savunmaya geçmiş durumda. Sizden adım bekliyorlar ve sizin adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. İlişkinizde de kendinizi kanıtlamanız ve adım atmanız şart. Böylelikle aranızdaki tüm sorunlar, manevi gücünüz, her şeyi çözmüş olacaksınız. Tılsım ikilisi bütün taleplerimizin bize bağlı olduğunu söylüyor ve taleplerimizi, isteklerimizi gerçekleştirmek için de bir an önce harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor Tılsım ikilisi. Biz harekete geçtikçe önümüze engeller çıkacak. Bu engelleri aşacağız, aşmayı da seveceğiz ki gördüğünüz gibi gemilerimiz batmıyor ve ne kadar çok engel çıkarsa o kadar çok doğru yolda olduğumuzu da sakın unutmayın. Ee, Balık burcu arkadaşlarım, ee, bir de tılsım ikilisi bizi esnek olma konusunda da uyarıyor. Gurur, kibir, ego, bunları hayatımızdan çıkartıyoruz ve başarıya ulaşmak için ne gerekiyorsa bunu yapıyoruz. Bu bizim için en önemli nokta zaten. Ee, karar vereceğiz ama risk almamız gerekiyorsa da alacağız. Sonunda kazanan, eğlenen, e, kahkahalar atan taraf biz olacağız. Hiç merak etmeyin. İlişkimizde bir bitiş gözükmüyor. Sonsuzluk işareti var ama aynı zamanda bir kısır döngü işareti. Aşk hayatımızda monotonlaşmış bir ilişkiyi işaret ediyor kartımız. Bu yüzden e, dibe vurmasını ya da ayrılık ya da bunun gibi bir şey istemiyorsanız lütfen ilişkinize renk ve canlılık katmanız gerektiğini de söylüyor tılsım ikilisi. Ya da partnerinizle gidip bir an önce konuşmanız lazım aklınızdaki kişiyle de. Evet Balık burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Kule kartı. Kule kartı bir ayrılık karttır arkadaşlar. Bu gördüğünüz kartı, kuleyi bu iki arkadaş yapıyor ve oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de ayrı yere düşüyor. Bu yüzden kendinizi kanıtlamanız ve adım atmanız gerekiyor partnerinize karşı, eğer ayrılık ya da bitiş istemiyorsanız. Ama boşanmak ya da e, sonlandırmak istediğiniz olaylar varsa üstesinden kolaylıkla geleceksiniz. Hatta ilk başta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiniz olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Bu yüzden sizin için rahat olan, konforlu olan yolları seçerseniz, kararları verirseniz daha mutlu, daha huzurlu olacağınızı söylüyor. Hangi olayla karşılaşırsanız karşılaşın, olumlu yöne çevirmek için elinizden geleni yapmanız gerektiğini de söylüyor Kule kartı. Ee, sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bu yüzden şu an çalıştığınız yerden de ayrılabileceğinizi söylüyor kartımız bize. Ama ayrılık istemiyorsanız bir, canlandırmanız gereken bir ilişki var. İki, kendinizi kanıtlamanız gereken bir ilişki var. Bunu sakın unutmayın. Bu en önemli nokta bence. Tılsım ası arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, hayatın size sunmuş olduğu avantajlardan faydalanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Emekle sabrınızı birleştirdiğinizde çok güzel bir güç çıkacak ortaya ve iş, mal ve mülk sahibi olacağınızı ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor kartımız bize. Burada bir bahçe var. Bu kapı, bu bahçe kapısından geçtikten sonra zirve dağlara ulaşacaksınız. Bu yüzden kendi yolumuzu kendimiz aydınlatacağız ve özellikle para konusunda içimizden gelen sesi dinleyeceğiz. Borçlarımız varsa ödeyeceğiz. Malı, e, maddi gelirimizin fazlasıyla artacağını söylüyor. Beklediğimiz paralar varsa da elimize geçecek arkadaşlar. Parayla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Aşk hayatınızda da sıkıntı yaşamak istemiyorsanız lütfen partnerinizle, aklınızdaki kişiyle, karşınızdaki kişiyle açık ve net bir şekilde gidin konuşun. Kılıç dörtlüsü, şu an için konuşuyorum. Var olan sorunlarınız var. Bunlar hala çözülmedi. Ee, bu yüzden hayatınızı biraz bekleyiş almış durumdasınız ama bunlar geçecek, hiç merak etmeyin. Bu yüzden dinlenmeniz gerekiyor. Çünkü çok hareketli bir haftaya gireceksiniz. Özellikle rekabet ve ayrılık dolu bir hafta olabilir. Bu yüzden hem ruhen hem fiziken dinlenmeniz gerekiyor. Çünkü canlanacağınız, yeniden harekete geçeceğiniz bir hafta olacak. Aksi takdirde dinlenmeden harekete geçerseniz sağlık ve psikolojik sorunlarla geriye e, kalmakla beraber gerileme dönemine de gireceksiniz arkadaşlar. Aşk hayatınızda da olabildiğince alttan almanız gerekiyor. Eğer yıkıl, e, aşk hayatınızda sorun yaşamak istemiyorsanız. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Kılıçası. Vallahi var olan sorunlarımızı çözmek için çok güzel başlangıçlar yaşayacağız ve bize çok güzel fırsatlar verilecek. Biz de bu fırsatları çok iyi değerlendirmemiz, elimizden geldiğin, gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Bunları yaparken de duygularımıza değil, mantığımız ve aklımızı kullanarak hareket etmemiz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Bir de en savaş halinizde bile yıkıcı değil, yapıcı taraf siz olmalısınız ki kendinizi kanıtlamanız, e, manevi gücünüzü sağlamanız, aşk hayatınıza, iş hayatınıza canlılık katmanız, ayrılıkları önlemeniz için en önemli basamak bu olacaktır. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.